Merhaba arkadaşlar. Yeni bir soruyla karşınızdayız. Şimdi bu soru beni epeyce yordu. Fakat yine de bir çözüm üretebildik. Uğraşıyorum yani soruların hakikaten farklı bir takım çözümlerini üretebilmek için, hatta bazen birden fazla çözüm üretebilmek için, ama bazen oluyor, bazen olmuyor. Bazen zaman çabuk çıkıyor, bazen uzayabiliyor soruların çözümleri. Hala uğraştığım, çözmeye çalıştığım sorular var. Bir taraftan yeni sorular yazmaya çalışıyorum. Şimdi bu soruda ne yapacağız diye çok düşündüm ve nihayetinde şöyle bir yol üretebildim arkadaşlar. Nedir derseniz o yol, onu sizinle hemen paylaşayım. Şimdi şöyle bir şeyle başladım. Bakın şuradaki açı, buradaki açı 120 derece. Şimdi buradaki açı 120 derece. Şimdi ben bu 120 dereceyi 60 dereceyle ilişkilendirerek nasıl kullanabilirim diye düşündüm. Şöyle bir çözüm çıktı ortaya. Şimdi şuradan bir nokta işaretliyorum ama bu noktanın özelliği şu. Şuradan 30 derece getireceğim. Yani şu açı 30 derece olacak. Şuradaki açı. Tabii buraya o zaman kaç derece kalır? 40 derece kalır. Şimdi orası 30, orası 30 olunca burası da kaç oldu? 120 oldu. Şimdi bunun bize şöyle bir iyi tarafı var. Onu anlatayım. İzahını yaptıktan sonra oraya geçeceğim. Şu uzunluk şuna eşit çıktı. Onu da belirtelim değil mi? 30 derece 30 derece olduğu için. Şimdi eğer bir çemberde, şöyle anlatayım. Bakın bir çemberde şöyle bir durum varsa bu oluşabilir, mümkündür yani. Şurası merkez olsun. Şurası. Şunlar eşit yarıçap oldukları için. Şurası 120 derece. Bakın şuradan tam karşısında bunun bir 120 derecelik şurada açı oluşturabilirsiniz. Çünkü şunu rahatlıkla söylüyoruz. Burası 120 derece ise şu taraftaki yay 120 derecedir. Dolayısıyla bu tarafa 240 derece kalır. Burası çevre açı olduğu için, değil mi? Çevre açının özelliği neydi? Gördüğü yaya eşitti. Dolayısıyla 240'ı gördüğü için 120 derece olabilir. Demek ki 220 birbirini görüyorsa şurayı merkez kabul ederek etrafından bir çember geçirme şansınız var. Şimdi bu bilgiyi Paylaştıktan sonra sizinle ben çözüme kaldığım yerden devam edeceğim. Bunu verdim. Şimdi devam ediyorum. O zaman bir tane çember çizeyim. Şöyle. Bu çemberi getirip buraya yerleştireceğim. Merkezi tam arkadaşlar merkez olsun. Şöyle. Tam etrafından geçsin. Evet, şöyle düşünelim. Şimdi etrafından bir çember geçiyor. Bakın şurası, şurası, şurası ve de şurası ne oluyor? Çemberin merkezi oluyor. Aslında A, D, C üçgeninin çevrel çemberini ne yapmış oluyoruz? Çizmiş oluyoruz. Şimdi bundan sonra biraz sorunun devamını da şunları yapmamız gerekiyor. Şunu uzatmam lazım. Şöyle. Şunu da şuraya uzatmam gerekiyor. Ve buradan şurası 60 derece olduğu için şimdi şu uzunlukta yarıçap, şurası da yarıçap. Dolayısıyla bu taraftaki açıları buluruz. Şurası 60 derece olur. Şuradaki açımız da 40'ı 60'a tamamlayacak şekilde 20 derece olur. Peki. Şimdi aynı yayı gören çevre açıları üzerinden sorumuzu çözmeye devam edelim. Şimdi bakın ben bunu çizdim şuraya. Şuraya çizdim. Dolayısıyla bakın şuradaki açım benim, şuradaki açım. Buradaki açıma, şu açıma ne olacak? Eşit olacak. Burası 20 ise buradaki açı da 20 derece olacak. Yine şuradaki açı, bakınız şuradaki açı, buradaki açıyla ne olmalı? Şuradaki açıyla eşit olmalı. Aynı yayı gördükleri için burası da 30 derece olacak. Onları yazdık. Peki başka neler yapabiliriz? Bir taraftan hem onları düşünüyorum, bir taraftan da yazabildiklerimi yazmaya çalışacağım. Şuraya kaç derecemiz kaldı? 40 derecemiz kaldı. Değil mi? Peki şunu çizersem bu da yarıçap. Dolayısıyla bu uzunluk da onlara eşit. Peki o zaman şuradaki açımız kaç derece olacak? Şuradaki açımız 40 derece olacak. Neden derseniz hani şu uzunluk buna eşit olunca o zaman buradaki 40 derecemizde şuradaki 40 derecemizde buna, değil mi? Şu uzunluğumuz buna eşit mi? Eşit. O zaman buradaki 40 derecede buradaki 40 dereceye eşit olacak. İkizkenarlığımız var mı? Orada var. Tamamdır. Onu da yazdık. Şimdi bakın burada bir şey gördüm. Şimdi iyi dinleyin arkadaşlar. Sonra bunu geriye alacağım. Şöyle sarıyla göstereyim bakınız. Şu, şurası, Pardon, yanlış oldu. Şunu kez çizdikten sonra göstereyim, bakınız. Şunu şuraya çizeyim. Şunu çizdikten sonra. Bakınız burada bir tane ikizkenar yamuğumuz var. Bakın şurası, şurası yamuk. Gördünüz mü? Açıları aynı. Taban açıları her ikisinin de kaç derece? Taban açıları her ikisinde 60'ar derece. Ve bunun bir iyi tarafı da var bu 60'ar derecelerin. Gördüğünüz gibi 20 dereceye 40 derece diye bölüyor. Bu da 20'ye 40 diye bölüyor. Bu taraftaki köşe de 20'ye 40 diye bölüyor. O zaman bu buna ne olur? Paralel olur. Ve şunları da rahatlıkla söyleyebilirim ben. Şimdi mesela şuraya A dediğim zaman şu uzunluk A olur. Şuraya B dediğim zaman şu uzunluk ne olur? B olur, değil mi? Peki o zaman şuradaki açım 60 derece olur. Şuradaki açının da tamamı 60 derece olur. Yani bu bir eşkenar üçgen oldu. Şurası yeniden tekrar. Onu da şöyle göstereyim. Bakın şurası, şuradaki üçgen yeniden ne oldu? Tekrar eşkenar üçgen oldu. Çünkü oradaki şimdi şu uzunluk paralel olunca burası da 60 oldu. Burası 60 olunca burası 60 olunca burası da 60 oldu. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz biz. Şu uzunluğa C dersem şu uzunlukta C oldu. Şu uzunlukta C oldu, değil mi? Ölçüler birbirine eşit oldu. Şurayı da şöyle çift çizgiyle göstermeyeyim. O çift çizgiler çünkü yarıçapa ait çizgilerdi. İsterseniz onları sileyim. C olarak kalsın. Şimdi. Peki şuradaki açımız kaç derece bizim? Şurası 40 derece. Çünkü şu 20 ile şuradaki 20'nin toplamından dolayı burası 40 derece oldu mu? Oldu. Şurası 40 derece. O zaman şu uzunlukta ne oldu? B oldu. Şurası B iken bu da B oldu. Tamamdır. Şimdi buradan devamında neler yapabiliriz? Onlara bir bakalım. Yarıçaplarımız hepsi de eşit birbirlerine, değil mi? Aynen öyle. Şimdi benim yapmam gereken, görmem gereken bir şey daha var. Şurası, şuradaki açımız neydi bizim? 50 idi. Peki şuradaki açımız da ne? O zaman 50 yarıçapların eşitliğinden. Onu biliyor. 50, 50, 100. O zaman şuraya ne kaldı? 80 derece kaldı. Şuradaki açımız kaç oldu? 40 derece oldu. Değil mi? Evet. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Hemen onu bir görmenizi sağlayayım. Şöyle farklı bir kalemle. Bakın şu uzunluk ile şu uzunluk birbirine eşit çıktı. Çünkü burası da 40 derece, burası da 40 derece. Peki bu beraberinde şu sonucu doğurmaz mı? O zaman şunu rahatlıkla söyleyebiliriz biz. Bakınız şu uzunlukta C olur o zaman. Değil mi? İkisi eşit. O soru hemen çıkıverdi aslında. Çok ince bir ayar var şimdi burada. Hemen şimdi size aynı kalemle C'leri tekrar göstereyim. Bak şu uzunluk, bak bu da C. Şu uzunluk, bu da C. O zaman ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi şunu söyleyebilirim. Nedir o? Söylemem gereken. Şurası, şuradaki açı, bakın şu açı, şu yeşille gösterdiğim açı 20 dereceydi. Çünkü bu buna eşit. Zaten B'ye B olduğundan. Şimdi buradaki açım benim 20 derece. Peki onu şöyle geri alayım. Burası kaç dereceydi? 20 dereceydi. Peki bu 20 derece şuradaki 10 derece ile şuradaki 10 derecenin neyine eşit? Toplamına eşit. Şu ikisi de değil mi? Bakın şurası 10 derece. Şurası da 10 derece olmalı ki bu ikisinin toplamı şuradaki 20 dereceye ne olsun? Eşit olsun. Yani bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşit idi. Veya şey de yapabilirsiniz. Mesela şurası 100 derece olur. Hani 40 40. Şurası 40. Burası da 40. 80 burası 100 oldu. 60 da burada var 160. 10 derecesi burada, 10 derecesi burada olur. Şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olduğu için. Peki buranın tamamı kaçtı zaten? 60 derece değil miydi? Peki burası 60 derece ise o zaman x'e ne kaldı? 50 derece kaldı. Böylelikle x dediğimiz açı 50 derece olarak bulunur diyoruz. Böylelikle bir zor soruyu daha sizinle birlikte çözmüş olduk. Geometri olimpiyatlarına iyi bir hazırlık sorusuydu. Zor bir soruydu. 10 üzerinden yani böyle 5-6 diyebileceğimiz, hatta 7'ye kadar zorlayabileceğimiz zorlukta sorular. Böyle değişik sorular geldikçe çözüyoruz, sizinle paylaşıyoruz. Sizden de güzel yorumlar geleceğini, farklı çözümler gelebileceğini umuyorum. Bir dahaki soruda görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık.